Yapmak üzere toplamış bulunuyoruz. Oda marifetiyle 40 bin adet zeytin fidanı çiftçilerimize ulaştırılacak. Üye çiftçilerimize 4'er adet bedelsiz verilecek ve geri kalanı da ücreti mukabili çiftçilerimize dağıtılacak. Bu çok önemli bir faaliyet bana göre. Çünkü yaşanan hadiseler bunun doğruluğunu ispat ediyor. Şöyle ki biliyorsunuz Kumluca'da bu sene sene başında fiyatlarda bir sıkıntı oldu. Fiyatlar bayağı bir düşüktü. Fakat şu anda gelinen nokta olarak fiyatlarımız çok iyi. İnşallah böyle de devam eder. Fakat sıkıntının sebebi arzın bolluğu bana göre. Çünkü artık dünyada ve Türkiye'de seracılık iyice yayıldı. Anadolu'da birçok ilde, birçok yerde seracılık yapılıyor. Dolayısıyla iki sezonun çakışması, havaların iyi gitmesi münasebetiyle kış ve yaz sezonunun çakışması meydana geliyor ve üretim bollaşıyor. Dolayısıyla artık eskisi gibi 10 ay, 11 ay seracılık devrinin bitmesi gerekiyor. Bana göre Kumlucalı bundan sonra sera üretimini 7 ayla sınırlandırması gerekiyor. 7 ay seracılık, 5 ayda başka faaliyetler. 7 ay bunun başlangıcı da şey olabilir, Kasım'ın başı veya 15 Ekim olabilir. Ona göre çıkarırsa boşuna çaba sarf etmemiş olur. Emeğinin karşılığını, hakkını almış olur. Diğer 5 ay içinde de işte bu tür faaliyetlere yönelmesi lazım. Kumluca biliyorsunuz aynı zamanda narenciye memleketi. Portakalıyla uğraşsın Kumlucalı, zeytiniyle uğraşsın, narıyla uğraşsın. İşte bu manada bu faaliyet bence Kumlucalı insanı için, Kumlucalı çiftçiler için alternatif bir üretim oluyor. İnşallah bu iyice yaygınlaşır Kumluca'mızda ve ileriki yıllarda özel teşebbüs marifetiyle olabilir, odamız eliyle olabilir. Bilemiyorum. İnşallah Kumluca'da zeytin işleyecek bir tesis, bir zeytinyağı fabrikası da ilerisinde inşallah kurulmuş olur. Bu kurulursa bu faaliyet zeytincilik Kumluca'da iyice gelişeceğini ben düşünüyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrar başkanımızı tebrik ediyorum. Biliyorsunuz yeni yılın ilk günleri bugün ayın 4'ü. Hepinizin de yeni kutluyorum. Yine aynı zamanda bugün Sarıkamış şehitlerimizin 98. Yıl dönümü, anma yıl dönümü. 1915 yılında biliyorsunuz 90 bin şehidimiz, askerimiz Sarıkamış'ta maalesef kış şartlarında donarak şehit olmuştu. Onların da bugün yıl dönümü, onlar da rahmetle, minnetle anıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum.